Tonguç Kampüs'ten hepinize merhabalar arkadaşlar. Artık son tekrarlarımızı da bitirdik. Bugün size müthiş bir sürprizimiz var. Coğrafya dersinde Yavuz Tuna hocamız TYT soru tahminleriyle bizimle birlikte olacak. Öyle sıradan değil, stratejik bir çalışma yaptı. Tüm TYT coğrafya konularına 5 videoda hakim olabileceğiz. Lütfen bu seriyi çok dikkatli bir şekilde tahmin edin. Hem bizden hem de Yavuz Tuna hocamızdan istekleriniz olursa da yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım.
Evet değerli arkadaşlarım, artık sınava çok az bir zaman kaldı diyorlar ama zamanı kullanmasını bilen birisi için bu süre hiç de kısa değil. Biz de bu kalan süre içerisinde ne yapacağız biliyor musunuz? Bir stratejiyi hayata geçireceğiz. ÖSYM'nin daha önceki yıllarda soru sormuş olduğu konularla ilgili sorular çözeceğiz. Aynı zamanda çıkabilecek sorulara vurgu yapacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, hemen sorulara geçelim. Evet değerli arkadaşlarım, bu sorumuz coğrafya kitaplarını açtığımızda karşımıza çıkan ilk konuyla, yani doğa ve insanla ilgili bir soru şöyle sorulmuş. Aşağıdaki tabloda fiziki coğrafyanın bir alt dalı olan hidrografyaya yardımcı bazı bilim dalları verilmiştir. Buna göre tabloda soru işaretli kutuya aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Şimdi arkadaşlarım, hidrografya suları inceleyen fiziki coğrafyanın bir alt dalıydı. Oseanografya okyanus denizleri inceliyordu. Limnoloji gölleri inceliyordu. Hidrojeoloji yeraltı sularını inceliyordu. Peki soru işareti bulunan kutucuğa hangisi gelecek? Yine suyla ilgili bir şey gelmesi lazım. Petrografi ya da litoloji taşları inceler, fitoloji bitkileri inceler, jeofizik yerin iç yapısını inceler, demografi nüfusu inceler ama potamoloji neyi inceler? Akarsuları inceler. Dolayısıyla akarsu dediğimize göre su, dolayısıyla buraya gelebilir. Cevabımız o yüzden ne olacak? C şıkkı diyoruz. Sorumuz özel tarihlerle ilgili bir soru, şöyle sormuşuz. Dünyanın güneş karşısındaki konumunun yukarıdaki gibi olduğu bir günde yaşanan durumlar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi grafiği incelediğim zaman aydınlanma çizgisinin nereden geçtiğini görüyorum, kutup dairelerinden. Şimdi aydınlanma çizgisi kutup dairelerine teğet geçiyorsa, yani değip geçiyorsa tarih ya 21 Aralık'tır ya da 21 Haziran'dır. İncelemeye devam ediyorum. Dikkat ederseniz Güney Kutbu'nun içini taramışım. Yani Güney Kutbu'nun büyük bir kısmını taramışım ama Kuzey Kutbu'nun büyük bir kısmı boş kalmış. Bu ne demek? Burası daha fazla güneş almış. Kuzey Kutbu daha fazla güneş aldıysa Kuzey Yarımküre'de ne yaşanıyordur? Yaz yaşanıyordur. Kuzey Yarımküre'de yaz ne zaman başlar? 21 Haziran tarihinde başlar. Peki 21 Haziran'da yaşanan olaylar arasında hangisi yoktur? Bakalım. A şıkkında diyor ki güneş ışınları öğlen vakti yengeç dönencesine dik düşer. Evet, 21 Haziran tarihinde güneş ışınları şuraya, yani yengeç dönencesine dik düşer. Bu doğrudur. Kuzey Yarımküre'de yaz gün dönümü, yani yaz başlangıcıdır. Bu da doğru. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz süresine ulaşılır. Evet, Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüz 21 Haziran'da yaşanır. Biliyorsunuz en uzundan daha uzun gündüz olmayacağı için bu tarihten itibaren Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalmaya başlar. Fakat gündüzün kısalmaya başlaması gündüzün geceden daha kısa olduğu anlamına gelmez. Yani bu da doğrudur. D şıkkına bakıyorum. Kuzey Yarımküre'de en yüksek sıcaklıklar ölçülür. Hayır. Şöyle bir soru vardı, hatırlıyor musunuz? Gün içerisinde güneş ışınlarının en dik açıyla geldiği saat 12 olmasına rağmen günün en sıcak saati öğleden sonra 14 civarıdır. Neden? Isı birikimi. Aynı soru arkadaşlar. Biliyorsunuz Kuzey Yarımküre güneş ışınlarının en dik açıyla geldiği tarih 21 Haziran'dır. Ama en yüksek sıcaklıklar karalarda Temmuz, denizlerde Ağustos'tur. Neden karalarda Temmuz? Isı birikiminden dolayı. Neden denizlerde Ağustos? Denizler daha geç ısınıp daha geç soğuduğu için. Yani bu ifade yanlıştır. Cevabımız D şıkkı olacak. Son olarak E şıkkına bakıyorum. Güneş ışınlarının atmosferde en az tutulmaya uğradığı yer yengeç dönencesidir. Biz ne demiştik? Bir yere güneş ışınları ne kadar dik düşerse güneş ışınlarının atmosferdeki tutulma oranı o kadar az olur.
Bu tarihte yengeç dönencesine dik düşüyorsa tutulmanın en az olduğu yer yengeç dönencesidir diyoruz. Cevabımızı tekrarlıyorum, D şıkkı diyoruz. Evet, bu sorumuz harita bilgisiyle ilgili bir izohip sorusu. Sınavda da karşımıza gelebilecek türden bir soru. Şöyle sormuşuz. Aşağıda bir bölgenin topografya haritası gösterilmiştir. Bu arada izohips haritalarına topografya haritası da diyebiliriz. Topografya haritasındaki yer şekillerinin oluşum özellikleri dikkate alındığında bu bölgede gibi yeryüzü şekillerinden hangilerinin oluşma ihtimali çok düşüktür. Şimdi bu izohips haritasına baktığımda benim ilk dikkatimi çeken şekil akarsuyun denizin içinde oluşturduğu şu üçgene benzer şekil ki biz buna ne diyoruz? Delta diyoruz. Biliyorsunuz akarsu taşımış olduğu alüvyonları getirir, denizin içine biriktirir. Kıyıda oluşan şu üçgene benzer şekle biz delta ovası diyoruz. Şimdi bir yerde delta ovası oluşabilmesi için kıta sahanlığının geniş olması lazım. Kıta sahanlığının geniş olduğu yerlerde ne olamaz? Falez olmaz. Falez kıta sahanlığının dar ya da dağların kıyıya yakın yüksek olduğu yerlerde görülür. Bir kez daha söylüyorum, bir yerde falez varsa orada delta oluşamaz. Aynı zamanda burada haliç de oluşamaz. Peki neden? Çünkü haliç gelgitin etkisiyle oluşur. Biliyorsunuz gelgitin etkisiyle ne olur? Ay ve güneşin çekim gücünün etkisiyle okyanuslar yükselir, alçalır, yükselir, alçalır, yükselir, alçalır derken alçalırken ne var ne yok alıp götürür. Dolayısıyla bir yerde haliç varsa orada delta, delta varsa haliç olamaz. Dolayısıyla burada delta olduğuna göre burada ne olamaz? 1 ve 4. Yani C şıkkı arkadaşlar. Delta zaten göstermiştik. Sırt ise yükseltinin az olduğu yerden bakınca görmüş olduğumuz düz veya benzer şekillere bir sırt diyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Arkadaşlarım, yükseltinin az olduğu yerden bakınca görmüş olduğumuz şu ters V'ye benzer şekillere vadi, yükseltinin az olduğu yerden bakınca görmüş olduğumuz düz V'ye benzer şekillere sırt diyoruz. Vadi varsa orada akarsu vardır ya da kurumuştur. Neyin sırtı olur? Dağın sırtı olur. Bunu da söylemiş olalım. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Sorumuz Türkiye'nin iklimiyle ilgili bir soru. Şöyle sormuşuz. Yukarıda sıcaklık ve yağış grafikleri verilen illerimiz sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlarım, bir ilin hangi iklim bölgesinde olduğunu anlayabilmek için biz neye bakıyorduk? Sıcaklık ve yağış grafiğine bakıyorduk. Şimdi bu grafiklerde kırmızı çizgi sıcaklığı, mavi sütunlar ise yağışı göstermiş. Peki bir numaralı merkez en çok yağışı ne zaman almış? Eylül, Ekim, Kasım, yani sonbahar aylarında almış. Arkadaşlar bir iklim en çok yağışı sonbaharda alıyorsa bu iklimin adı nedir? Tabii ki Karadeniz iklimi. İkinci merkeze bakıyorum. İkinci merkez en çok yağışı Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında, yani yaz aylarında almış. Yaz aylarında çok fazla yağış alıyorsa bu iklimin adı da Doğu Anadolu bölgesindeki sert karasal iklimdir. Özellikle nerede görülür? Erzurum, Kars, Ardahan yöresinde. Dolayısıyla ikinci merkez Doğu Anadolu'da Erzurum, Kars, Ardahan'dan birisi olacak. Hangisi var şıklarda? Kars var. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Rize'de, Karadeniz'de biliyorsunuz. Şimdi bir iklim en çok yağışı kışın alıyorsa bu Akdeniz iklimidir. En çok yağışı ilkbaharda alıyorsa bu karasal iklimdir. En çok yağışı yazın alıyorsa sert karasal iklimdir. En çok yağışı sonbaharda alıyorsa bu Karadeniz iklimidir. Böyle bir soru da sınavda gelir. Evet, yine güzel bir soru şöyle sormuşuz. Aşağıdaki şekilde derinlik volkanizması sonucu oluşan bazı yer şekilleri numaralandırılarak gösterilmiştir. Numaralandırılarak belirtilen yerlerde oluşan yer şekilleri arasında hangisi yoktur? Şimdi arkadaşlarım, volkanizma iki şekilde gerçekleşir. Bazen volkanik patlama olur ama magma yüzeye çıkamadan yerin derinliklerinde soğur. Biz bu olaya derinlik volkanizması ya da iç püskürük volkanizma diyoruz. Bazen de volkanik patlama olur, magma yüzeye çıkar. Buna da yüzey volkanizması diyoruz. Şimdi derinlik volkanizması sonucunda ortaya 4 tane şekil çıkıyor. Hani biz ne demiştik? Bir şey 4 tane ise 5.'yi koy soru olur demiştik. Peki nedir onlar? Batolit, lakolit, dike, şil. Söyler misiniz? Batolit, lakolit, dike, şil. O zaman hemen cevabı bir ayıklayalım. Batolit, lakolit, dike, şil.
Peki bunlar nedir? Batolit magmanın büyük bir kütle halinde yüzeye sokulması olayıdır. Şu alttaki en büyük kısım. Lakolit ise batolite göre yüzeye daha yakın mantara benzer şekildir. Lakoliti mantar diye okuyabilirsiniz. Dike dikey çizgilerdir. Duvar da deniliyor buna. Şil ise yatay çizgilerdir. Şu yatay çizgiye de şil diyoruz. Peki lapilli nedir? Lapilli yüzey volkanizması sonucunda ortaya çıkan böyle 1 santimetreden küçük materyallere verilen isimdir. Derinlik volkanizması değil, yüzey volkanizması sonucu ortaya çıkar. O yüzden cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, sorumuzda bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak belirtilen bölgelerin genel iklim özelliklerinden hareketle yapılan toprak türü eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Şimdi biz ne demiştik? Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana bitki örtünü. Söyle bana iklimini, söyleyeyim sana toprak türünü. Yani ne demek istiyorum? Bir yerin bitki örtüsünü ve toprak türünü belirleyen en önemli faktör iklimdir. Bu durumda şıklara bakacak olursak bir numaralı yerde laterit toprak var demiş. Bir numaralı yer Brezilya'da Amazon Havzası'nın olduğu yer. Orada ekvator iklim var. Ekvator iklimin toprak türü kiremit kırmızı rengindeki laterittir. Dolayısıyla bu doğrudur. İkiye bakıyorum. 2'de kahverengi orman demiş. Neresi orası? Batı Avrupa, İngiltere, Fransa, Almanya'nın olduğu yer. Orada bizim Karadeniz iklimi tıpkısının aynısı. Her mevsim yağışlı olan ılıman okyanus iklimi var. Dolayısıyla toprak türü nedir? Verimli olan kahverengi orman toprağıdır. Bu da doğru. C'ye bakıyorum. 3'te tundra var demiş. Evet, Rusya'nın kuzeyinde Sibirya'da 60-70 enlemleri arasında buzulların erimesi sonucunda oluşan bataklık şeklindeki topraklar. Yani biz onlara ne diyoruz? Tundra diyoruz. Bu da doğru. D şıkkına bakıyorum. 4'te Çernezyum var demiş. 4 neresi? Güney Afrika'nın en uç noktası Kap yöresi. Orada Akdeniz iklimi var. Akdeniz ikliminin olduğu yerlerde kalkerin çözülmesi sonucunda oluşan terra rossa oluşur. Benim sadık yarım çernezyum oluşmaz. O yüzden cevabımız D şıkkı olacak. Son olarak E şıkkına bakıyorum. 5'te çöl demiş. 5 neresi? Avustralya'da. Orada Victoria Gibson çölleri var. Dolayısıyla çöl toprakları var. Bu da doğru. Cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz arkadaşlar. Evet, bu sorumuzda bir grafik verilmiş ve şöyle sorulmuş. Aşağıdaki grafikte bir ülkede çalışan nüfusun sektörlere göre dağılımı gösterilmiştir. Grafikteki bilgilere bakılarak bu ülkede aşağıdaki durumlardan hangisinin olması beklenmez? Şimdi grafiğe baktığım zaman çalışan nüfusun büyük bir kısmı hangi sektörlerde çalışıyor? Sanayi ve hizmet sektöründe. Az bir kısmı tarımda çalışıyor. Biz ne demiştik? Bir yerde sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranı ne kadar fazlaysa ülke o kadar gelişmiştir demiştik. Yani bu ülke oldukça gelişmiş bir ülke. Madem ki gelişmiş bir ülke, o zaman burada okuryazar oranı oldukça yüksektir. Kişi başına düşen milli gelir oldukça yüksektir. Demografik yatırımlar fazla değil, azdır. Şimdi arkadaşlarım, demografik yatırım gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülkelerde halkın birincil ihtiyaçlarının devlet tarafından karşılanması demektir. Yani benim bulunduğum ülkede demografik yatırımlar fazla demek, benim bulunduğum ülke henüz gelişmemiş demektir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Tabii ki burası gelişmiş bir ülke. Yaşam standartları yüksek olduğu için ortalama insan ömrü ve yaş nüfus oranı fazladır. Ve E şıkkından da bahsedeceğim arkadaşlar. Bu gelişmiş bir ülke olduğu için çalışanların yaş ortalaması yüksektir. Bakın, gelişmemiş ülkelerde çocuk doğar, doğar doğmaz ekmek kavgasının peşine düşer. Ama gelişmiş ülkelerde çocuk önce doğar, ondan sonra eğitimini tamamlar, gelişimini tamamlar, hazır olduğu zaman mesleğe başlar. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bir ülkede çalışanların yaş ortalaması düşükse o ülke gelişmemiş, çalışanların yaş ortalaması yüksekse o ülke gelişmiştir. Bunu da belirtmiş olalım, sınavda gelir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı diyoruz. Evet, sorumuzda bir harita vermişiz ve şöyle sormuşuz.
Aşağıda verilen dünya haritası üzerinde bazı bölgeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılarak gösterilen alanlardan hangilerinde deprem olma olasılığı daha azdır? Şimdi arkadaşlarım deprem nerede olur? Yerin zayıf kısımlarında. Peki biz yerin zayıf kısımlarına ne diyoruz? Fay hattı. Peki bizim dünyada bilmemiz gereken kaç tane büyük fay hattı vardı? 4 tane. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus kıyısı ki biz buraya Pasifik fay hattı diyoruz. İkincisi İzlanda'dan başlayıp Atlas Okyanusu boyunca aşağı doğru S şeklinde uzanan Atlantik fay hattı. Üçüncüsü Türkiye'nin de içinde bulunduğu Alp Himalaya fay hattı. Dördüncüsü ise Maraş'tan başlayıp Etiyopya'ya kadar uzanan Doğu Afrika fay hattı. Bunlar yerin zayıf kısımları. Bunlar büyük fay hatlarıdır. Dolayısıyla buralarda deprem riski fazladır. Volkanizma riski fazladır. Okyanus ortasında ise tsunami riski fazladır. Bu durumda hangileri bu çizgilerin dışında kaldı? Kuzey Afrika'da Büyük Sahra ve Rusya'nın kuzeyindeki Sibirya. Buralarda ise deprem riski azdır. O yüzden cevabımız 3 ve 4 yani B şıkkı diyoruz. Evet, sorumuz okyanus ya da denizleri birbirine bağlayan su yollarıyla yani kanal ve boğazlarla ilgili bir soru şöyle sormuşuz. Mersin limanından yola çıkan ve Sri Lanka'ya en kısa yoldan gitmek isteyen bir gemi hangi boğaz veya kanallardan geçmek zorundadır? Şimdi Sri Lanka dediğimiz yer Hindistan'a 30 kilometre uzaklıkta bulunan bir ada ülkesi arkadaşlar. Mersin Akdeniz kıyısında. Şimdi benim Akdeniz'den buraya gidebilmem için önce Kızıldeniz'e geçmem lazım. Kızıldeniz'e geçebilmek için Mısır'daki Süveyş kanalına girmem lazım. Dolayısıyla Süveyş kanalına gireceğim. Daha sonra Kızıldeniz'den Umman Denizi'ne ya da Hint Okyanusu'na açılabilmek için Somali ile Yemen arasındaki Babül Mendeb Boğazı'ndan geçeceğim. Sonra da Sri Lanka'ya ulaşacağım. Cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. En kestirme yol tabii. İsteseydim ne yapardım? Burada Messina Boğazı İtalya, daha sonra da İspanya ile Fas arasında Cebeli Tarık Boğazı'ndan, sonra Ümit Burnu'ndan hop buraya gelebilirdim ama bu kulağı böyle kaşımak yerine böyle kaşımak olurdu. O yüzden <laughs> arkadaşlar cevabımız D şıkkı diyoruz. Evet, soruda diyor ki doğal afetler oluşum türlerine göre sınıflandırılabildiği gibi oluşum hızlarına göre de sınıflandırılabilir. Buna göre hangileri yavaş gerçekleşen doğal afetlerdendir? Şimdi arkadaşlarım doğal afetlerden bazıları hızlı, bazıları yavaş gerçekleşir. Deprem, volkanizma, tsunami, kütle hareketleri, kasırga, sel ve taşkın bunlar nedir? Hızlı gerçekleşir. Ama erozyon, çölleşme ve kuraklık bunlar yavaş gerçekleşir. Şıklarda hangileri var? Erozyon ve kuraklık. Bu durumda cevabımız ne olacak? D şıkkı diyeceğiz. Erozyon, çölleşme ve kuraklık bunlar nedir? Yavaş gerçekleşir. Özellikle kuraklık tabiatın sinsi tehlikesi olarak tanımlanır. Cevabımızı tekrarlıyorum. D şıkkı diyoruz.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. YKS'ye günler kala bu tarz videolar gerçekten çok kritik ve çok değerli. Sizler de videoya bırakacağınız yorum ve beğenilerle lütfen destek olmayı unutmayın. Ve aklınıza takılan her şeyi bize sormaktan çekinmeyin. Sıradaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.